E-Devlet başvurusu yapanlara Cumhurbaşkanı destekli bir virgül beş milyon T L ödeme yapılacak. Faizsiz iki yıl geri ödemesiz verilecek olan konut kredisi şartları belli oldu. Devlet destekli faizsiz kredi fırsatları vatanlar sağ tarafından merak ediliyor. Özellikle ev sahibi olmak isteyenler düşük faizi konut kredisi fırsatlarını araştırırken devletten müjdeli haber geldi. Cumhurbaşkanı onaylı devlet destekli bir nokta beş milyon T L konut kredisi verilecek. Yeni konut kredisi kampanyasında iki yıl geri ödemesiz dönemde var. Halkbank, Vakıfbank ve Ziraat Bankası devreye girdi. Cumhurbaşkanı onaylı devlet destekli faizsiz konut kredisi veren bankalar ve şartlar haberimizde. Türkiye'deki konut fiyatlarında yaşanan artış ne yazık ki vatandaşları birikim yaparak ev sahibi olmaktan uzak tutuyor. Çünkü konut fiyatları öyle yükseldi ki kıyıda köşede para biriktirenlerin ev alması imkansız hale geldi. Cumhurbaşkanı talimatı üzerine devlet bankaları devreye girdi. Devlet destekli konut kredisi kampanyası başladı. Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank tarafından başlatılan faizsiz konut kredisi kampanyasına özel bankalarda düşük faizli konut kredisi kampanyaları ile dahil oldu. Cumhurbaşkanı destekli bir nokta beş milyon T L konut kredisi kampanyasında şartlar ve detaylar belli oldu. Devlet destekli bir nokta beş milyon T L konut kredisi. Cumhurbaşkanı talimatı üzerine bankalar harekete geçti. Ev sahibi olmak isteyenler için devlet destekli konut kredisi kampanyaları başladı. Cumhurbaşkanı onaylı bir nokta beş milyon T L konut kredisi kampanyaları yüz yirmi ay vadeli olarak sağlanıyor. Üstelik iki yıl geri ödemesi döneminde kullanmak mümkün. Devlet destekli konut kredisi kampanyaları faizsiz olarak kamu bankaları tarafından gerçekleştiriliyor. Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank bu konuda en uygun kredi kullandıran bankalar oldu. Masrafsız faizsiz uzun vadeli konut kredisi kullanmak isteyenler üç devlet bankasının kapısını çalabilir. Cumhurbaşkanı onaylı konut kredisi veren bankalar. Sadece kamu bankalarında değil aynı zamanda özel bankalarda da kampanya var. Özel bankalarda düşük faizli konut kredisi fırsatları ile vatandaşın imdadına yetişiyor. Büyük bir seferberlik başlatan bankaların düşük faizli ve faizsiz konut kredisi kampanyaları şöyle. Akbank İlk Evim Konut Kredisi. Faiz oranı, yüzde iki virgül seksen. Aylık taksit, elli sekiz bin yüz on dört T L bir kuruş. Toplam ödeme, altı milyon dokuz yüz doksan üç bin bir T L. I N G Konut Kredisi. Faiz oranı, yüzde iki virgül yetmiş dokuz. Aylık taksit, elli yedi bin dokuz yüz otuz iki T L on dört kuruş. Toplam ödeme, altı milyon dokuz yüz altmış yedi bin dokuz yüz yetmiş altı T L. Yapı Kredi Konut Kredisi. Faiz oranı, yüzde üç virgül yirmi. Aylık taksit, altmış beş bin dört yüz doksan beş T L bir kuruş. Toplam ödeme, yedi milyon sekiz yüz yetmiş beş bin yedi yüz otuz beş T L.